İnek gibi, koyun gibi çocuk doğur diye vermediler mi seni bana? He? Yarın babanın ailesinin başına da geçeceğim. İşte o zaman kapının önüne koyacağım seni.
Tamam, gidiyoruz. Tamam. Gidiyoruz.
Kartal. Asaf Bey'le konuştum. Gözümüz aydın.
Çok şükür. Hala. Yani biraz zor olacak ama Balkan uyandığında bir yengem ve çocukları evden uzaklaştırmam gerekebilir.
Böyle bir şey asla olmayacak. Yıldız gitsin. Kuzey'in evi burası.
O ne demek?
Ne demek?
Anne oğlu ayırmak olmaz. Üstelik Kuzey böyle bir şeye asla izin vermez.
Cesedimi çiğnersiniz.
Kuzey'le ilgili değil mi sakladığın sır? Yıldız'la aranda ne varsa belli ki büyük bir mesele. Hala bak ortaya çıktığında hazırlıksız yakalanmayalım. Yardım edeyim sana. Çok geç olmadan ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.